Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bir Tutam İlham programımızla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz saygıdeğer Ragıp Bilgen. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Merhabalar.
Kendisi İzmir Pop Orkestrası Grup Koordinatörü.
Hoş bulduk.
Bugün Ragıp Bilgen'le hem kendisi hem de İzmir Pop Orkestrası hakkında konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz Ragıp Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz biz de. Çok teşekkür ederiz.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Öncelikle size ilk sorum, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ragıp Bilgen, İzmirliyim. İzmir'de dekorasyon ve inşaat alanında faaliyet gösteriyorum. Aynı zamanda İzmir Pop Orkestrası grup koordinatörüyüm.
Çok güzel. İzmir Pop Orkestrası'nın kuruluşuyla ilgili peki sizden biraz bilgi alabilir miyiz? Yollarınız nasıl kesişti İzmir Pop Orkestrası'yla?
Bir trompetçi arkadaşımla beraber müzik yaparken onun önerisi üzerine bir grup kuralım dedik ve o grubu kurarken daha sonra diğer arkadaşlarımız dahil oldu. Amatör tabanlı bir orkestraydık. Bugün artık profesyonel bir noktadayız.
Yıl kaçtı o zamanlar?
2007 yılında, evet, 18 yıllık bir orkestra geçmişimiz var.
Çok eski.
Bu 18 yıl içinde çok farklı, çok kültürel etkinliklerde yer aldık.
Kaç etkinlik?
200'ün üzerinde etkinliğimiz var. Evet, İzmir dışından da çok talep var. Onlara da gidiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda yurt dışı festivallerden teklifler var.
Çok güzel.
Hollanda ve Almanya'dan şu anda teklif almış durumdayız.
Harika.
Nasipse oralara da gideceğiz.
Ay.
Orkestranın geldiği yer böyle tanımlayabilirim.
Aslında bir yerde İzmir'den çıkıp İzmir'i tüm dünyaya tanıtabilecek bir kuruluş oldunuz.
Evet gibi.
Çok güzel. Peki ilk başta söylediğiniz gibi aslında bu orkestra amatör kişiler tarafından kuruldu.
Tabii amatör bir tabanla başladık ama bugün artık geldiğimiz yer çok farklı, çok profesyonel bir noktadayız. Orkestramızın en önemli özelliği bir kere İzmir'in en eski Big Band'iyiz. 21 kişilik bir orkestradan bahsediyorsunuz. Yani bu önemli bir sayı ve herkes
İçinde hangi tür enstrümanlar var genel olarak?
bir kere en büyük farkımız 11 tane nefesli enstrümanın bir arada olması.
Çok güzel.
Bu çok nadir bir orkestrada var.
Evet.
Tabii nefesli ağırlıklı bir orkestranın sahnede yer alması çok güzel bir görüntü anlamında çok şık oluyor.
Evet.
Ve müzikal anlamda da o enstrümanların kattığı enerji çok farklı.
Çok güzel.
6 solistimiz var orkestramızda. Tabii Bu nefesli enstrümanların olması, solistlerimiz ve bunlarla beraber hep beraber sahnede seyircilerimizle bütünleşiyoruz ve onları da içine alarak bir konser gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Harika.
Tabii ortaya çok tiyatral bir sonuç çıkıyor ve güzel geri bildirimler alıyoruz.
Hı hı. Çünkü artık genelde hani bir gitar, işte bir davul, bir solist.
Yani 3-5 kişilik orkestralar genelde çok fazla yaygın olduğu için bu kadar nefesli bir arada orkestrayı barındırmak, onları bünyesinde tutmak, bunlar çok profesyonel şeyler.
Evet.
Şu anda biz bunları başarmış durumdayız.
Evet. 2007'den beri orkestranın gelişimini nasıl buluyorsunuz?
Çok hızlı bir gelişim sağladı. Bir kere bu iki arkadaşımızın yolculuğunda grup üyeleri katıldıkça bize inandılar. Bize inandıkları için dolayısıyla kendilerine inandılar ve ortaya çok güzel bir sonuç çıktı. Herkes bireysel olarak gelişimini profesyonel boyutta hazırladı ve tamamladı diyebilirim.
Hı hı. Bu herhalde en önemli nokta gelişim açısından.
Bu evet, en önemli nokta bu. Emek, ne kadar emek veriyorsanız bir şeye, çünkü başarı ve sizin oradaki seviyenizi de o gösteriyor. Dolayısıyla biz bugün çok donanımlı, çok altyapısı olan ve bunlara çok emek harcayan bir orkestra niteliğindeyiz. Bu da sonucu etkiliyor ve bize avantaj getirdiğini düşünüyorum.
Yıllardan beri bir sürü konser, bir sürü festival katılımı, herhalde bu organizasyonlarla birlikte siz de büyümüş oluyorsunuz 2007'den beri.
Evet. Evet, büyüdük. Artık kurumsal bir nitelikteyiz ve bugün bir organizasyon söylendiği zaman bu organizasyonun her şeyini üstlenebilecek durumdayız.
Evet, bu çok önemli herhalde.
Bu nedir? Video çekim, drone çekim, kamera çekim, aksiyon çekim, işte cimecik, ses sistemi, sahne, LED TV. Bunların hepsini şu anda organizasyonunu yapabiliyoruz ve başarabiliyoruz. Bu çok büyük bir, evet, bu büyük bir artı.
Bir paket olarak aslında oraya gidip organizasyonu yapıyorsunuz.
Bunlar için de hep mücadele verdik. <laughs> Hepsini artık bünyemizde tutmaya çalışıyoruz.
Ragıp Bey, bir sonraki konseriniz 3 Mayıs'ta İsfaş Fuarı'nda gerçekleşecek.
Evet.
İyilikler Çarşısı'nda.
Evet, LÖSEV'in İyilikler Çarşısı'nda orkestra olarak onlara yardım amaçlı konser vereceğiz.
Çok
Yine dev kadromuzla orada olacağız.
güzel.
Oradaki yaklaşık 1000 kişi geleceğini biliyoruz.
Hı hı.
Bu gruba, topluluğa konser vereceğiz.
Çok güzel. Şimdiden emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Ragıp Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Hem kendinize hem de İzmir Pop Orkestrası'nı bizlere anlattığınız için.
Sağ olun. Çok mersi.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Sayın seyircilerimiz, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İyiliklerle kalın.